Ford'da hep daha fazlasını bulacaksınız. Düşlediğiniz konforu, sürüş keyfini ve performansı. Ve düşlediğiniz yol arkadaşını. Ford Escort. Düşlediğiniz yol arkadaşı.
Yeni yılın bütün Türkiye için taze bir başlangıç olmasını diliyorum. Birbirimizi daha çok anlayacağımız, birbirimizi daha çok seveceğimiz, ülkemizi birlikte yücelteceğimiz güzel bir başlangıç. Mutlu yıllar Türkiye.
Cumhuriyet Halk Partisi, modern Türkiye'de değişimin gücü.
Siz isteyin, Türkiye Gazetesi versin.
Yeni bir buzdolabı istiyorum.
İsteyin, isteyin.
Yahu bir televizyon istesem çok mu olur acaba?
İsteyin, isteyin.
Bıktım artık evde çamaşır yıkamaktan. Bir çamaşır makinesi.
İsteyin, isteyin.
Evlenmek üzereyim, bir bulaşık makinesi.
İsteyin, isteyin. Türkiye Gazetesi bunların hepsini veriyor. Hem de tek gazeteyle, tek kuruş ödemeden.
Ya araba? Oldu olacak, onu da verin bari.
Veriyoruz. Hem de her gün bir araba. Senede 10, 20, 30 değil, tam 365 araba. Cebinizden tek kuruş harcamadan, tek gazeteyle. Siz her gün bir Türkiye Gazetesi almaya devam edin.